Maçkolik on bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde S P K'ya yüzde üç yüz bedelsiz sermaye arttırımı için başvuruda bulunmuştu. on Nisan iki bin yirmi beşte S P K kararını açıkladı ve Maçkolik'in yüzde üç yüzlük bedelsiz sermaye artırımına onay verdiğini açıkladı. yirmi beş milyon lira olan Maçkolik'in sermayesi yüz milyon liraya çıkartılacak. Bu ne anlama geliyor? yüz lot Maçkolik hissesi olanların dört yüz lot Maçkolik hissesi olacak. Tabii ki, e, bu hisselerin bedeli değişmeyecek. Yani yüz Maçkolik hissesi ne kadar bedelse dört yüz Maçkolik hissesi de o kadar bedele düşmüş olacak. Yani hisse fiyatında düzeltmeye gidilecek. Bu ne zaman olur? S P K onayı uzun sürüyor. Burada da on bir Aralık'ta başvurulmuş, on Nisan'da karar çıktı. beş ay sonra karar çıkmış ama S P K onay verdikten sonra top artık şirkete geçiyor. Şirket birkaç gün içinde, e, bu payları hesaplara, portföylere geçirecektir. Şimdi top Maçkolik'te, en kısa sürede yüz lot Maçkolik hissesi olanın hesabında dört yüz lot Maçkolik hissesi olduğu görülecek.